Ama o, o tarafta bence bu, bu kadarını bilmeye e, hakkınız yok.
Var.
<laughs> Yok o kadar değil ya. Yet, yani yeteri kadar bilgi verdiğimizi düşünüyorum. Ben rahatladım ama ya. Çok fazla soruluyordu bana. Ben iyi.
Benim içimden bir yani hani hep soruyorlardı. Ya bu arada ileride olmayacağı anlamına gelmez, anladın mı?
Evet evet.
Yani bu iddia ne oldu?
Şimdi ben bir şey diyeceğim Berkcan.
İddia yalan işte. Anlamadım mı?
Benim Berkcan, benim amcamın oğlu seni çok seviyor diye
Yalan işte. Yusuf yayında gaza geldi.
benim amcamın oğlu seni çok seviyor diye Exxen'e kaydolmuş. Senin bölümünü izlemek için.
Evet.
Tamam mı? Bu çocuk parayı vermiş. on lira mıydı? Bu çocuğun hakkını kim verecek lan?
Ben vereceğim. on lirasını ben veririm.
Aa, benim kaç tane amcaoğlum var?
Tamam, kaç tane var?
Bir sürü var. Benim amcaoğlum olmayanlar da var sizin için indiren. Ne olacak onlar?
Ben inanmıyorum bu teze.
Aa. Ne yapayım, amcamın oğlunu mu arayayım oğlum?
İnanmıyorum. Param mı bitti bu ne hal demişler.
Yani evet.
Arkadaşlar on numara beş yıldızım. Yaşlandım. Biraz Yusuf da bende.
Evet. Dedeye benzemiş.
Yusuf yirmi beş, ben yirmi dört. Ama hala çıtırız.
<laughs> Hala çıtır çıtırlar eklesin arkadaşlar.
Ben de yirmi üç arkadaşlar.
Pardon, Berkcan'ın sevgilisi var.
Berkcan söylemeyi unuttum.
Yanlış açıklar aradım.
Evet evet.
Her neyse ya, ben rahatladım şu an. Acaba bu konuyla ilgili bizden hariç diğer herkes nasıl düşünüyor? Yani diğer taraflar ne düşünüyor bilmiyorum. Hani bir yanda çok mu?
Kanka zamana bırakalım bazı şeyleri. <laughs> Evimde konuşuyormuş gibi. Su akar yolunu bulur.
Kimse merak edip de bu arada şey ol ya, neyse ya.
Evet, ben de onu diyecektim.
Neyse.
Ne diyeceğim?
Söyleyeceğim, içimde kalır. Kimse merak edip de aramadı da.
Hayır hayır ya hayır bak Yusuf. Hayır.
Konuşmam lazım. Konuşmam.
Ben
Berkcan, konuşmam lazım.
Tamam Berkcan, tamam tamam. Evet Berkcan.
Konuşmam.
şahsi, şahsi sıkıntılarını ben olmadan hallettim.
Hayır, bırakın beni.
<laughs> Ben burada bu videonun altında gözükmek istemiyorum.
Hayır ya. Oğlum ne dedim? Kimse merak edip de aramadı dedim. Öldük mü kaldık mı ne oldu yani biz, anladın mı?
Abi dur, ben Survivor'a katılacağım.
Bir şey diyeceğim.
Dur, ben Survivor'a katılacağım.
Bir şey diyeceğim. Exxen paketi gelmedi bana. Ben ona üzüldüm cidden.
Bu arada bana da gelmedi biliyor musun? Bir tane gelmiş ofise. Baktım, aa dedim, bana mı göndermişler falan dedim.
Melis biz.
Baktım Melis Fis.
Melis biz cover yaparak böyle çıkıyor odadan. <laughs> Bu benim paketim abi.
Oğlum, İşin kötü yanı biz Yusuf'u sanarak açtık, malzemeleri kullandık. Sonra üzerinde gördük.
Kanka neyse. Herkese saygı, saygı ve sevgi iletiyorum. Ben sana, sana bırakıyorum.
Hayır. Hayır hayır, ben de öyle, ben de öyle tabii canım.
Hop hop hop.
Heh.
Bekle bekle.
Ben de öyle. Bir yere gitme ama.
Öyle hemen gitmesin.
Evet, hemen böyle bir yere gitme.
Sakın gitme.
Sen bu arada çıktığında anında kapatırım yani.
Evet.
Benim hiç işim yok. Bir, bir saniye daha işim yok burada sen gittikten sonra.
Ve bir daha canlı yayın açmayız.
<laughs>
Tamamdır. Ay.
Senin bu Acun abi de kaçıncı anlaşılmamazlığın?
Ne alakası var oğlum anlaşamamazlıkla ya?
Yani üçüncü, kaçıncı iş iptalin?
Ya konuştular.